Türkiye, İsrail'le diplomatik görüşmeleri tekrar başlatmak için masaya oturdu. İsrail'in Haaretz gazetesi görüşmelerin İsviçre'de yapıldığını yazdı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun temsilcisi Yosef Schoonover, Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı Büyükelçi Feridun Sinirlioğlu'yla bir araya geldi. Haaretz gazetesi Türkiye ve İsrail'in diplomatik müzakere için masaya oturduğunu yazdı. Haaretz'in İsrail'i diplomatik kaynaklara dayandırdığı haberinde görüşmenin bu hafta içinde İsviçre'nin Cenevre kentinde yapıldığı belirtildi. Türk Dışişleri Bakanlığı yetkilileri de görüşmeyi doğruladı. Görüşme talebinin İsrail tarafından geldiği belirtildi.
The border will be different than the one that existed on June 4th, 1967.
Yetkililer İsrail görüşmek istediğinde Türkiye hazırdır dedi. Başbakan Tayyip Erdoğan Pakistan ziyareti öncesi İsrail'le masaya oturduklarını ve görüşmelerin tekrar başlayacağını açıklamıştı.
Görüşmeler yine Mısır'ın öncülüğünde devam.